Merhaba, merhaba. Tekrardan yine bir sohbet videosunda beraberiz. Hoş geldin diyelim. Her zamanki gibi ben e, kahvemi yaptım. Eğer sen de kendine soğuk sıcak bir şeyler yaparsan keyifli ve hoş bir sohbete başlayabiliriz. Evet, bugün sizlere burada İskoçya'da yaşadığım, e, başımdan geçen ilginç anılar, genellikle de iş yerinde. Bildiğiniz üzere, yani bunu daha önceki videolarda da gelen sorularda da cevaplamıştım. Ben İskoç Demiryolları'nda çalışıyorum. Tabii şimdi bu İskoç Demiryolları'nda çalışınca da ister istemez insanlarla birebir ilişkiler içerisindeyim. Yani birebir temas halindeyiz. İskoçların İngilizcesiyle de İngilizlerin İngilizcesinin arasında bir lehçe farkı var. Yani nasıl söyleyeyim, yani Güneydoğu'da veya Karadeniz'deki lehçe gibi ama ağır bir lehçe. Bazı farklılıklar oluyor. Tabii ilk başlarda biraz zorlanıyordum. Mesela benim bir tane e, müdürüm vardı. E, ismi Derek. Şimdi Derek konuştuğu zaman yani o kadar ağır bir aksanla konuşuyor ki anlayamıyorum ne demek istediğini. Ben tamam Derek, tamam Derek, tamam Derek diyorum ama olayı çözemiyorum, yani ne dediğini anlayamıyorum. Sonra mesaj atıyorum. İşte diyorum böyle mi olacaktı, şöyle mi olacaktı? O bana mesaj yazınca tabii İngilizce yazdığı için rahatlıkla anlayabiliyordum. Ve ne zaman Derek'le yani benden bir şey isteyecek olsa inşallah diyorum ki aramaz beni, mesaj atar. Yani aradaki ağır lehçe ağırlığı çok farklıydı. Neyse tabii belli bir e, test günlerimiz oluyor. Testlerden geçiyoruz, işte sınavlardan geçiyoruz. Ondan sonra yanımızda bir mentor dedikleri diğer bir kondaktörle yaklaşık bir, bir ay falan trende beraber gidip geliyoruz. İşte o bize işin inceliklerini falan öğretiyor. Bu arada buradaki en sevdiğim keklerden bir tanesi carrot cake. Yani havuçlu kek. Tadı çok güzel, çok seviyorum. Kahveyle falan mükemmel oluyor.
İşte sınavları falan geçtik. Testler falan bitti. Mentorumla işte on beş yirmi günü falan da geçirdik. Ondan sonra ilk trenime tek başıma yolculuğa başlayacağım. Neyse aldık işte treni, yolculuğumuza başladık. Gayet sakin bir şekilde ilk istasyondan varış noktamıza doğru ilerlemeye başladık. Tam bir bölge var, nasıl diyeyim size? Yani e, İstanbul'da nereye, neresi böyle oraya yakındır diye düşünüyorum. Eski Zeytinburnu. Evet, eski Zeytinburnu civarını düşünelim. Yani Taksim'in arka sokakları biraz daha ağır olur ama eski Zeytinburnu falan oraları düşünelim. Yani kenar mahalle diyelim. Kenar mahallelerin bir tanesine geldiğimizde bizdeki trenler şey, üçlü vagon, dörtlü vagon veya altılı vagon olmak üzere. O gün benim bindiğim tren dörtlü vagondu. Ben en arkadaki vagondan işte yolcuların biletlerini falan kontrol ediyorum. En arkadaki vagondan yaklaşık altı yedi kişilik bir erkek grubu bindi. Ama ortalama yaşları böyle otuz ile kırk arası falan. Yani genç değiller, fazla genç değiller. Neyse bunlar arkadan bindi, ben de onlara bakıyorum. Bağıra bağıra işte marşlar söylüyorlar. Şarkılar söylüyorlar işte ama bayağı bir gürültülü. Zaten normalde bunu yapmak yasaktı trenin içinde. Neyse bunlar arkadan girdi. Ön tarafa doğru ilerliyorlar. Ben de peşlerinden gidiyorum. Daha ilk günüm yani, tek başıma ilk tren yolculuğum yani. Şeyde e, kontrolün bende olduğu ilk tren yolculuğum. Neyse bunlar önde, ben arkada, vagonları tek tek geçiyorlar. Tabii iki istasyon arasında da yaklaşık bir on dakikalık mesafe var. Bunlar arka vagondan ön vagona gelene kadar zaten diğer istasyona bayağı bir yaklaşmış olduk. Tabii trenin diğer tarafına vardılar bunlar da. Artık başka gidecek bir yer yok. Ben de sordum bunlara. Evet beyler dedim, biletlerinizi görebilir miyim? Grubun herhalde lideri miydi? Veya sözcüsü mü artık neyse. Şöyle döndü bana baktı. Bir daha böyle baktı. Allah Allah dedim. Dedi sen yeni mi başladın?
Ya dedim ne alaka, hayatında beni ilk defa görüyor. Yani yeni başlayıp başlamadığımı nereden bile yani. Yani anlamadım niye dedim bunu sordun. Sen dedi galiba yenisin dedi. Değil mi çocuklar dedi. Arkadakilerin hepsi evet. Sonra tabi burası argolu, mecburen argoyu kullanacağım ki o hissiyatı geçireyim diye. Döndü arkadakilere dedi ki değil mi çocuklar? Evet dedi. Ondan sonra İngilizce olarak do we buy fucking tickets? No we don't buy fucking tickets demeye başladılar. Zaten istasyon yani biz amına kodumun biletini alıyor muyuz? Onlar da hep birlikte diğer grubun diğer tarafları biz bilet milet almayız amına koyayım dediler. Zaten direkt diğer durağa vardık. Pıt, onlar da çıktı gitti. Ulan dedim bu ne şimdi ya? Dakika bir gol bir. Yani dedim ben her gün bu olaylarla karşı düşün. İlk günüm düşünsene. Yani ilk iş gününde başına gelen bu. Yani ne düşüneceksin? Acaba bunun daha da kötüsü mü gelecek? Yoksa her gün böyle şeylerle mi karşılaşacağım? Neyse ya sabır dedik. Yani bir şey de yapamadım. Yani indiler gittiler zaten. Polis arasam polis gelene kadar zaten nereye gittikleri belli olmaz. Neyse öyle kaldı o işte. Ben de dedim ya sabır sadık. Bakalım dedim bu işte daha neler göreceğiz. Bu arada ben yiyorum. Rahatsız olmuyorsun değil mi? Teşekkür ederim. Tabii. Ben bu olayı tabii rapor ettim, sundum falan artık. Bir şey çıkacağını da zannetmiyordum. Aradan işte iki üç hafta geçti. Bu sefer başka bir rotadayım. O rotadan işte aldık trenimizi. Varış noktamıza varmak üzereyiz. Yani varış noktamdan bir durak önce. İçeriye iki tane kız bindi. Ama bir tanesi taslak. Büyük ihtimal lezbiyenlerdi. Ee, taslak olan şeye girdi hemen. Girer girmez lavaboya girdi. Öbür kız da ama bayağı bir kafası iyiydi. Oturdu. Ben de işte hemen yanlarına gittim. Tabii doğal olarak yani biletlerini soruyorum ben. Yani işimin gereğini yapıyorum. Dedim biletinizi görebilir miyim?
Döndü bana baktı. Bir daha önüne baktı. Sonra bir daha bana baktı. Bir daha önüne baktı. Dedi işte Carluke'dan Lanark ne kadar dedi tek gidiş. Dedim işte üç pound. Baktı. Bir daha aşağı baktı. Dedi peki gidiş dönüş ne kadar? dört otuz dedim. Bir daha aşağı baktı. Bir daha yukarı baktı. Ondan sonra bir daha suratıma baktı. Fuck off dedi. I don't buy fucking tickets. Lan, lan dedim ne oluyor yine ya? Direkt yüzüme karşı. Siktir git dedi. Almıyorum amına koyayım. Ticket, şey bilet bilet dedi. Vay Allah'ım ya Rabbim dedim ya. Akşam akşam dedim. İş midir, sipariş midir dedim. Dedim polisi arayacağım bu sefer ki gelsin. Daha ben aklımdan onları geçirirken. Öbür taslak kız tuvaletten çıktı. Tabi duydu herhalde arkadaşın söylediklerini. Aman aman aman. Arkadaşımın kusuruna bakma. I am really sorry. She didn't mean that all this she talking about and yani tamam dedim, arkadaşımın gerçekten kusuruna bakma diyor. İşte ne dediğini bilmiyor, kendinde değil. Ben çok özür dilerim. Ben inince hemen biletlerimizi alacağım. Senden defalarca özür dileyeceğim. Böyle tekrarladı, durmadan tekrarladı. Neyse hiç olmasaydım yani bu özür diledi. Böyle başımdan geçen iki enstantane, enstantaneyi anlatmak istedim sizlere. Tabii çok türlü türlü olaylar geliyor başımıza trende. Özellikle cuma cumartesi geceleri. Sanki cuma, burada her cumartesi sanki yeni yıl partisi kutlanıyormuş gibi Türkiye'de, öyle hesap edin. Öyle bir atmosfer oluyor her cumartesi, dersin ki ertesi gün yeni bir yıla giriyoruz, yeni bir haftaya değil de yeni bir yıla. Öyle öyle geçiyor burada cumartesileri. Tabii her seferinde Marmaris anılarını anlatıyordum. Bu sefer de Marmaris'i anlatmadan geçmeyeyim. Kusuruma da bakmayın. Şöyle şunu alayım da. Üzerinize afiyet, biraz e, nezle olmuşum. Yakında da Türkiye'ye geliyorum. Önümüzdeki hafta, evet önümüzdeki hafta Türkiye'ye geleceğim. E, bir aile ziyareti yapalım. Oldu bayağı yedi sekiz ay oldu. E, tabii ben gittiğimde sadece annemi ziyaret ediyorum. Ailemi ziyaret ediyorum. Tatil yerlerine falan gitmiyorum. Yani genellikle Urfa'da oluyorum. Evet, Marmaris diyorduk.
Şimdi uzun bir süre oralarda kalınca ister istemez çeşitli çeşitli insanlar tanıyorsun. Çeşit çeşit insanlarla çalışıyorsun. Türlü karakterler, türlü kişilikler. Yani anlatılmaz yaşanır diyorlar ya. İşte onlardan bir tanesini anlatacağım. Lakabı e, Antonio olan, namı diğer Mikser Antonio diye bir barmenim vardı. Yani bu adam e, nasıl söyleyeyim, bu aynı zamanda da arkadaşım. Yani çok da iyi bir insan kendisi. Gerçekten çok da iyi bir insan ama bir kötü huyu var. <clears throat> Mikserlik yapıyor. Mikserlik ne yani? Ortalığı karıştırıyor. Kaostan besleniyor. Yani anlayamadığım bir huyu var ve çok da iyi bir barmen. İşinde çok iyi. Yani hakikaten çok iyi. Hiçbir zaman geç kalmaz. Hiçbir zaman gününü aksatmaz. Yani yok başım ağrıdı, yok sırtım ağrıdı diye işini aksatmaz. Ama bir de huyu, kötü huyu var. Kafasını birisine taksın. Onun kuyusunu kazar ve onun ayağını kaydırır. Kurtuluşu yok. Bir kişiyi kafasına taktı mı olay biter. Taktığı kişi de bizim garsonumuz Mehmet diye bir çocuktu. Allah onun da işini gücünü rast getirsin. Dinliyorsa da selam olsun buradan. Tabii Antonio da benim yıllarca arkadaşlık da yapmışız. Hatta yani o barı açarken de vesile olmuş bir kişidir. Yıllarca beraber çalıştık. Yani yiğidi öldür hakkını yeme demişlerdir ya. Yani o taraftan on numaradır ama bir tek işte her, her güzelin bir ayıbı var diyorlar ya. Onun da ayıbı herhalde buydu. Neyse, bu Mehmet'e kafayı takmış. Mehmet'i bir şekilde paketleyecek. Öyle yapıyor, böyle yapıyor. İşte adisyonlar geliyor, işte adisyonlar yazılıyor. E, garson komiye verir, komi bara götürür. Komi çıkan içkileri alır, garsonuna getirir, garson servisini yapar. Tabi bar, e, barmenimiz Antonio olduğu için Mehmet'in içkilerini, siparişlerini geç çıkartıyor ki müşteriyle şey olsun, ters düşsün. O müşteriyle ters düştüğü zaman zaten bana yansıyacak. E bana yansıyınca da ister istemez Mehmet'le toplantılara başlayacağız. İşte ne oluyor, niye bu aksaklıklar falan filan oluyor. Tabi oradan yürüyemedi Antonio. Yani oradan bir sonuç alamadı.
Ne yapayım ne yapayım? Ee, Mehmet'i şey yapacak. Bu sefer elemanları kışkırtmaya başladı Mehmet'e karşı. İşte ben de o gece şeye gitmişim. E, Barlar Sokağı'na gitmişim. Gece kulübüne. Gece kulübünden e, döndüm. E, tam benim eve gidiyorum. Benim eve giderken e, Mehmet'in kaldığı bir ev var. O zaman bir İngiliz bayan arkadaşı var. Onun villasında kalıyor. Diğer elemanlar da bizim elemanlar için tuttuğumuz personel evinde kalıyor. Tabi oradan da bir ayar olmuşlar. Yani garson villada kalıyor. Diğer barmenidir, komisidir, diğer garsonlar personel evinde kalıyor. Antonio bunları nasıl gaza getirmişse işte hepsi Mehmet'in evinin önünde. Ben de tam arabayla geçiyorum. Bunları gördüm. İşte Sanchez, Tayyar, Taner. Hepsi oradalar lan dedim, ne oluyor burada? Durdum. Durdum yani sordum. Sanchez'i gördüm işte ilk. Sanchez dedim, ne oluyor burada? Abi zor dedi. Sanchez'in de kafası bir dünya. Abi sen karışma dedi. Ben dedi o işte lakabı da piç. Piç Mehmet derler. Ben o piçi öldüreceğim dedi. Lan oğlum dur yapma, ne oldu yani, ne oldu aranızda bu kadar. Sanchez de bir diğer garsonum yani aynı zamanda. Anlamaya çalışıyorum. Tak orada Antonio'yu gördüm. Antonio grubun yaklaşık on beş yirmi adım gerisinde olayları izliyor. Tam yani mikserlik olayı yani hazırlamış, zemini havlu hazırlamış, sahaya sürmüş, seyretme bölümüne geçmiş. Tabii anladım ben bunların Antonio'yu gaza getirdiğini. Anlat dedim sana, Antonio mu söyledi? Evet abi dedi. Ne söyledi dedim sana. Abi biz dedi normal dedi işten geldik yatıyorduk. Bir baktık gibi patırtı kütürtü geldi. Antonio abi bağırıyor. Kalkın lan kalkın, ananızı bacınızı sikiyorlar, siz hala yatıyorsunuz. E tabi şimdi bunlar gençten insanlar. Yani yirmi yirmi beş yaşlarında genç. Kanları hızlı kalkıyor, bir anda kalkıyor. Nasıl yani abi, ne diyorsun sen abi? Hayırdır abi, kim bize böyle laf söyler diye. Harala gürele lan lan diyor, Mehmet yok mu Mehmet? Hepinizin anasına bacısına küfrediyor. Olur mu abi, niye öyle bir şey yapsın? Lan hepinize sövüyor diyor, hepinize sövüyor. Lan yeter lan diyor, yeter. Eğer siz bir şey yapmayacaksanız sizin ananız bacınız benim anam bacım. Ben gideceğim bunu vuracağım. Yeter diyor, yeter. Bir bağırıyor koğuşun içerisinde. Herkes bir gaza getiriyor mu?
Tabii kafaları da hafif kıyak. Ara göre hepsi geliyor mu aşağıya? O sırada da işte benden geliyor. Mehmet'e zaten telefon açtım. Dedim sakın aşağı inme. Sakın ha dedim. Şimdi aşağı inerse daha da kötü olacak. Neyse yatıştırdım. Biraz da kızdım. Hepsini gönderdim geri. Antonio'ya dedim ki özellikle senle dedim yarın dedim konuşacağım. O anladı zaten. Velhasıl kelam öyle yaptı böyle yaptı. Mehmet korktu zaten. Abi dedi ben işi bırakıyorum dedi. Bir daha dedi aynı ortamda çalışamam bunlarla. Ayağını kaydırdı yani çocuğun. Böyle de bir anımızı anlatmış olduk Marmaris'le ilgili. Yine bir hoş sohbetimizin sonuna geldik. Umarım ee, beğenmişsindir. Argo kelimeler için şimdiden özür dilerim ama olduğu gibi anlatmaya çalıştım. Sonuçta argo da bizim kültürümüzde var yani yapacak bir şey yok. Çok teşekkür ederim izlediğin için. Eğer abone olmadıysan lütfen abone olup yorum yapıp beğenip kanalımıza destek ol. Instagram'dan beni takip etmek istersen kanalla ilgili gelişmeler için Instagram adresim açıklamalar bölümünde de var. Don Platino çift oyla. Kendine çok iyi bak. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal. Bye bye.